Merhaba, videoma hoş geldiniz. Cilt tiplerine yine devam ediyoruz. Geçen videomda yağlı cilt tiplerinden bahsetmiştim. Bugünkü videomuzun konusu da kuru cilt ve seramid kullanımı. Kuru ciltten kastımız nedir? Öncelikle buna bir bakalım isterseniz. Çünkü şu iki kavram çok karışıyor. Kuru cilt, nemsiz cilt. Kuru ciltten kastımız nemsiz cilt değil. Kuru ciltten kastımız şu: Pul pul cilt döküntüleriniz olabilir. Hassasiyete yatkınsınızdır. Egzamaya da yatkınsınızdır. Kaşıntı, kuruluk, kızarıklık yaşayabilirsiniz. Cildinizi yıkadığınızda çoğu ürün cildinizi gergin ve hassas bırakır. Sağlıklı bir ışıltı yoktur. Cildiniz mat ve donuktur. Yaşıtlarınıza göre mimik çizgileriniz erken oluşma eğilimindedir. Kötü bir tablo çizdim, farkındayım ama şimdi söyleyeceğim iyi bir şey kesinlikle. Cildinizin en güzel tarafı gözenek probleminiz yoktur ve cildinizde sivilce çıkmaz. Kuru ciltlerde cildinizdeki kuruluk yaşla artar. Çünkü östrojen düzeyi yaşla birlikte düşünce salgılar da daha da azalır. O yüzden düzenli bakım yapmak kuru ciltlerde daha da önem arz eder. Önce temizlemeye odaklanalım bakım deyince. Çok sert temizleyicilerden uzak durmalısınız. Krem formda sadece yüzeysel temizlik yapacak temizleyiciler tercih edin. Peeling alışkanlığınız varsa bunu maksimum haftada birden çok yapmayın. Kese ya da fiziksel peelingler yerine glikolik asitle yani kimyasal asitle peeling yapın. Diğer meyve asitlerinden de yine uzak durmalısınız yalnız. Yani cildin yenilenmesini destekleyecek ve ürünlerin emilimini sağlayacak peelingler kullanın. Bunda da en iyisi glikolik asittir. Gelelim nemlendiricinizi seçme konusuna. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Nemlendiriciler üç çeşitti. Su çekiciler, tıkayıcılar ve yumuşatıcılar diye. Hümektanlar yani su çekiciler gliserin, üre, hyaluronik asit, pantenol, sorbitol, bal gibiydi. Oklusifler yani tıkayıcılar vazelin, mineral yağlar, lanolin, silikonlar, yağlı alkoller, yağ asitleri, Hindistan cevizi yağı, kakao yağı, lesitin, kolesterol gibi ürünlerdi. Ve emoliyanlar, yumuşatıcı, pürüzsüzleştiriciler, dimetikon, siklometikon gibi silikonlar, izopropil palmitat, izopropil izostearat, Hint yağı gibi çeşitli yağlar ve seramitlerdi. Kuru ciltte yağ sebum eksikliği olduğu için cilt suyu hapsedemez. Buharlaşma yoluyla suyunu kaybeder. Yani cilt bariyeriniz nem kaçağına sebep oluyordur. Bu nedenle bariyeri kuvvetlendirmeniz gerekir. Kuru ciltte hassasiyet varsa bariyeri toparlamak yağlı ciltteki hassasiyete göre daha kolaydır. Bu yüzden tıkayıcı yani oklusif nemlendiricilere ihtiyacınız var.
Böylece su kaybı önlenebilir ve onarım gerçekleştirilebilir. Yine sağlıklı komedojenlere ihtiyacınız var. Yoğun içerikli cildinizi besleyecek serumlar tam size göre. Mineral yağlar, vazelin, vazelinin sıvı formu, parafinyum, likidyum cilt bariyerinizi tıkayarak serumla cildinize giren nemi orada tutacaktır. Yine bütün doğal yağlar ve vakslar, omega üç ve omega altı yağ asitleri cildinize iyi gelecektir. Hyaluronik asit gibi su çekici bir madde mutlaka rutininizde olmalı. Hyaluronik asit nedir derseniz, bulunduğu bölgeye su çekerek iyileşmeyi hızlandıran bir maddedir. Belli bir yaşa kadar ciltte doğal olarak bulunan, cilt yağına çok benzer içerik olan zeytinyağından elde edilen skalen yağı tam size göre. Haftada bir iki defa gece nem maskeleri uygulayabilirsiniz. Ya da gece nemlendiricinizi bir cilt kağıdıyla kapayabilirsiniz. Cilt bariyerinin yüzde ellisini oluşturan seramitler de tam size göre. İşte bugün bu seramitlerin üzerinde de biraz durmak istiyorum. Cildinizdeki kuruluk genetik olabildiği gibi gebelik, bazı ilaç kullanımları ve yaşlanmayla da oluşmuş olabilir. Yine klimalı ortamlar, çok soğuk ya da çok sıcak, kuru bir iklimde yaşıyor olmak, yanlış cilt bakım ürünleri kullanmak ve güneş koruyucu kullanmamak cildinizi kuru hale getirmiş olabilir. Bu da yağ bariyerinde problemler meydana getirir. Yağ bariyeri doğal nemini tutamaz. Nem uçup gider. İşte nemin buharlaşıp gitmesini engellemek ve cildinizin daha uzun süre nemli kalması için cildinizde eksik olan yağ tabakasını bir kremle taklit etmek ve nemi içeri tıkamak gerekir. Seramit ve hyaluronik asit içeren ürünlerle cilt bakımı yapmak işte tam da bu nedenle çok önemlidir. Seramit cildimizin yağ bariyerinin yüzde ellisini oluşturan bir maddedir. Seramit Latince'de mumsu, yapışkan ve yapıca lipid olan maddelere verilen isimdir. Doğal olarak hücreler arası bölgede bulunuyor. Yani cilt hücreleriniz birer tuğlaysa seramitler bu tuğlaları birbirine tutturan çimentodur. Hücreler doğal olarak bulunan seramitler sayesinde birbirlerine sıkı sıkıya tutunurlar. Cilt bariyerinizde bir hasar varsa hangi nemlendiriciyi kullanırsanız kullanın nemi cildinizde uzun süreli tutamazsınız. Ama düzenli şekilde seramitli ürün kullanırsanız cilt bariyerinizdeki hasarı onarmanız mümkündür. Seramitli ürünlerin birinci hedefi cildi nemlendirmek değil, cildin nem tutma kapasitesini artırmaktır. Yani bir yerde cildinizi tedavi etmektir. Bu nedenle kuru ciltlerin seramitli ürün kullanmasını ben çok önemsiyorum.
Böylece oluşan lipid bariyer ciltten su kaybını önlüyor, dış etkenlere karşı hassasiyeti azaltıyor ve yaşlanma karşıtı etki oluşturuyor. Yaş ilerledikçe seramit düzeylerinde de ciddi bir azalma oluyor. Yine sedefli, dermatitli, nemini tutamayan aşırı kuru ciltler için üretilmiş ürünlerde seramit mutlaka bulunur. Çünkü bu cilt hastalıklarında seramit düzeyi de düşmüş oluyor ve cildin bağışıklığı düşüyor. Seramit içermeyen herhangi bir nemlendirici kullandığınızda cildiniz daha nemli hissettirebilir. İçeriğinde hyaluronik asit, silikonlar, bitkisel yağlar içerip daha yumuşak, daha nemli bir hissiyat bırakabilir. Ama seramidin bunlardan farkı cilt bariyerinizi tedavi etmesidir. Seramitler böyle. Güneş korunmaya gelince yine güneş kremi kullanarak cildinizi güneşin hasarlarından korumanız şart. Fiziksel ya da kimyasal filtreli güneş kremi kullanabilirsiniz. Cildiniz kuru olduğu için her ikisini de kullanabilirsiniz. Evet, güneş kremleri böyle. Bu arada nemsiz ciltten de bahsetmek istiyorum. Zaten videonun başında kuru ciltle nemsiz cilt birbirinden farklı demiştim. Nemsiz cilt bir cilt tipi değil, bir cilt durumu. Düzeltilebilir bir durum ve de. Çünkü cildiniz köken olarak yağlıdır ama dış etkenlerle nemini kaybetmiştir. Mesela cildiniz nemsizdir ama yapısı yağlı olduğu için hala akne çıkıyordur. Bu ciltlere kuru diyemeyiz. Bu ciltlere nemsiz cilt diyebiliriz. Cildimizin bariyeri var, bunu söyledim. Bu bariyer cildimizin transepidermal su kaybı yaşamasını engeller. İşte nemsiz bir cildin iki sebebi vardır. Birincisi hücreleri bir arada tutan yağdan oluşan seramit, kolesterol ve yağ asitlerinde bir sıkıntı olabilir. Bariyerin sağlam olmaması nedeniyle de cilt bariyerimizden transepidermal su kaybı oluyordur. İkincisi de cildinizde doğal olarak bulunan, kısaca N M F denilen doğal nemlendirici faktörlerde bir sıkıntı varsa cildinize yeterli nem gelmiyordur. Bu doğal nemlendirici faktörler amino asitler, sodyum P C A, üre, gliserin, hyaluronik asit, şekerler, magnezyum, kalsiyum, potasyum gibi iyonlar olabilir. Çözümü nedir derseniz, çözüm bariyer tamiri ve N M F takviyesi olacaktır. Nemsiz ve kuru bir cilde sahipseniz yine seramitli, hyaluronik asitli ve N M F faktörlerini içeren ürünler seçebilirsiniz. Evet, bugün de kuru ve nemsiz ciltlerden bahsettim. Umarım faydalı gelmiştir söylediğim bilgiler ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.